Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şecaat ve cesareti. Bu bölümde sözümüz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhunu kaplayan kahramanlık duygusunun tasvirine intikal ediyor. O eşsiz şecaati. Onun karşılaştığı tehlikeleri ve bunları göğüslemek için gerekli olan şecaatin vüsatını tam manasıyla anlatabilmek maksadıyla dine davetin başladığı zaman Arap cemiyetinin durumunu ve Arapların bu davetten nasıl nefret ettiklerini tasvir etmek uygundur. Bunun yanında onun muharip olarak kahramanlığını içtimai, siyasi ve dini bir önder olarak cesaretini meydana koyan bazı örnekleri de aktaracağız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kavmine öyle bir davetle geldi ki onu kabul etmek baştan sona bütün hayat düzenlerinin değişmesi demekti. Bu davet sadece dinlerine değil, siyasi, içtimai, iktisadi ve ailevi hayatlarının bütün safhalarına şamil ve yaygındı. Atalarından intikal eden ve memleketçe baş eğdikleri esasları bir anda inkar, kolay ve alışılmış bir şey değildi. Şu halde bu daveti reddetmeleri, liderini çıktığı safa tekrar dönmesi, taptıklarına tapması için zorlayıp yıpratmaları kaçınılmaz bir sonuçtu. Mekke, Arap kervanlarının konağı ve hidayetin çıkış noktasıydı. İnsanlar huşu içinde oraya hacca giderlerdi. Orada Kabe'nin hizmetini gören, Allah evini himaye eden Kureyş kavmi vardı. Bu mümtaz durum onlara mal ve canlarından emin olarak yazın Şam'a, kışın Yemen'e ticaret seferi imkanını vermiş, bu yüzden izzet ve şeref bulmuşlardı.
Güvenlik, izzet ve servet içinde bulunan Kureyş'in dinini değiştirmek ve mevcut nizamını alt üst etmek isteyen kimseye düşman olacağı şüphesizdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de önce tevhide davet ediyor, devamla ölümden sonra dirilmeden bahsediyordu. Halbuki Kureyş, kendi tanrılarından başka bir tanrı istemiyor, ölümden sonra dirilmek ve hesaba çekilmekte ise akıl ve gönüllerini okşayan bir taraf bulamıyorlardı. Putlara tapma, tevhid inancını kabulden yüzlerce yıl geçtikten sonra bize garip ve nahoş gelirse de, onun devrinde durum aynı değildi. Bilakis Yahudilik ve Hristiyanlık putperest olmadıkları için Arapların alay ve öfkelerine hedef oluyor, putperestlikse cemiyetin ruhunda yerleşmiş bulunuyordu. Aklın kabul etmediği bu putperestlik halinden daha garibi, onun beşer tabiatına uygun oluşudur. Nitekim Hazreti Musa'nın gaybubetinde İsrailoğulları çabucak ona dönmüş, onların tapacak ilahları olduğu gibi bize de tapacak ilah yap demişlerdi. Eski Mısırlılar da binlerce yıl çeşitli putlara, yıldızlara ve hayvanlara tapınmışlardı. Şu halde nesilden nesile atalarının tapındıklarından ayrılmanın Kureyş'e zor gelmesini garip karşılamamalıyız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece tevhide davet etse ve cemiyetin yanlış düşüncelerini ortaya koymakla yetinseydi, bu bile onların direnmeleri için kafiydi. Halbuki o, ahirete imana da davet ediyordu. Onlarsa bu daveti yadırgıyor, kabulünü imkansız görüyor ve şöyle diyorlardı: biz öldükten sonra toprak ve kemik olduktan sonra tekrar mı dirileceğiz? Böylece bu fikri alaya alıyor, sahibinin akılsızlığına delil sayıyorlardı. Halefoğlu Übey, elinde çürümüş bir kemikle bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, Muhammed, buna Allah'ın yeniden hayat vereceğini sen mi söylüyorsun diyerek parmakları arasında onu ezmiş, tozunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru üflemişti. Kur'an-ı Kerim ise bunu şöyle reddetmişti. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal iradına kalkışıyor ve çürümüş kemikleri kim diriltebilir diyor. De ki ona ilk önce kim varlık verdiyse elbet onu o diriltir cevabını alıyordu.
Tevhid ve ahirete imana davet, Kureyş'in din tefekkürünü kökünden sarsmış, düşmanlığa ve bazı hadiselere de işte bu sebep olmuştu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kavmi tarafından yadırganan bu davetiyle de yetinmemiş, üstelik onları içki, kumar, zina ve tefecilikten de men etmişti. Halbuki Kureyş, zenginlik, servet, övünç ve kazanç kaynakları olan bu dört şeyden ayrılamazlardı. Kureyş'in faizciliği bütün kabileler üzerine yayılmıştı. Hazreti Peygamber onları hayatın tadı tükenmez servetlerin kaynağı saydıkları bir müesseseden men ediyordu. Buna nasıl sabredebilirlerdi? Hazreti Peygamber tevhid ve ahirete imana davet ve toplumun hoşlandığı şeyleri yasak etmekle de yetinmedi. Onları çok garip ve nahoş karşıladıkları bir hususa daha davet etti. Ömürlerini aile şerefi ve ecdadla övünmekle geçiren bir kavmi, eşitlik hakkını kabule çağırdı. Kölelerle efendiler arasında tam eşitlik fikriyle çıkış ve insanları tarak dişi gibi müsavi kılış ne demekti? Bu Kureyş'in asla tahammül edemeyeceği çok ağır bir çıkıştı. O Kureyş ki diğer kabile halkıyla müsavi olmamak için ecdattan kalan dinini tahrif etmiş, Hazreti İbrahim'den kalma hac vazifelerinden biri olduğunu bildiği halde halkla Arafat'ta vakfeyi ve onlarla beraber inmeyi onuruna yedirememişti. O Kureyş ki aynı sebeple Arapları bedevi elbiseleriyle tavaftan men etmiş, onları çıplak olarak Kabe'yi tavafa mecbur eylemişti. O Kureyş, kendi kendine tanıdığı türlü imtiyazları bulunan bu kabile, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mutlak eşitliğe davetine ve kendi yakınlarına hitaben başkaları amelleriyle bana gelirken siz ecdadınızla övünerek gelmeyin deyişine nasıl razı olurdu? Garibi şu ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem risalet gelmeden önce bizzat imtiyazlı sınıflar olduğu halde bütün bu imtiyazları terk etmiş, kendisini diğer insanlarla eşit saymıştı.
Kureyş, eşitlik çağrısına sabredememiş, Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinde insaf ve rahmet bulan acizlere işkencelerini artırdıkça artırmışlardı. Fakat Efendimiz onların putlarını devirmek, korkunç bir dirilişi ve hesaba çekilmeye haber vermek, saltanat ve mevkilerini altüst etmek, şehevi arzularını gayrimeşru tatminden ve tefecilikten men etmek, kendilerini köleler ve acizelerle insan hakları bakımından eşit saymakla da yetinmemişti. Bir de köleler, yoksullar, yolda kalmışlar için onların mallarından hak talep ediyordu. Onların mallarında yoksullar ve mahrumların hakkı vardır. Bu vergi zekat halinde onlardan cebren alınacaktır. Dini bir vecibe olarak verecekleri bu vergi onlara ne kadar ağır gelmişti. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalinden sonra ilk isyan ve irtidat hareketi bunun üzerine oluşmuştu. Buraya kadar anlatılanlar, Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hiç benimsemedikleri bir Allah inancına, siyasi ve içtimai nizama çağırdığı cemiyetin durumunun özetidir. Bu hususu Kur'an-ı Kerim eşsiz bir icazla şöyle tasvir ediyor. Doğrusun ama sana uyarsak çarpılırız, yerimizden, yurdumuzdan oluruz diyorlardı. Bütün bunlar düşünülürse, böyle bir mücadele için gereken şecaat ve sabrın büyüklüğü kavranacaktır. Şecaat ve sabır, bunlar beşer hayatının direkleridir. Onu yeryüzünde dağların arzı tuttuğu gibi tutarlar. Kahramanlar ve şehitler, hayat tarihinde hakkı ve doğru yolu gösteren ışıklar gibi şecaat örnekleri vermişlerdir. Hayat boyunca büyük imtihanlar geçiren kahramanlar kahramanı sallallahu aleyhi ve sellemin şecaati bir an gevşememiş, çocukluğundan itibaren ayrılmaz vasfı olarak onun içinde parıldamıştır. Daha çocukken Lat'la Uzza hakkı için diyerek kendisinden bir şey istendiğinde şöyle cevap verirdi. Onlar adına benden bir şey istemeyin. Vallahi onları sevmediğim kadar hiçbir şeyi sevmez değilim derdi.
Örtüsüne bürünmüş ve utangaç olduğu halde kavminin putlarına bu cümlelerle sataşan çocuk hiçbir şeyden korkmuyordu. on yedi yaşında iki amcasıyla beraber bir Yemen seferine çıkmıştı. Bir vadide azıp kaçmış, vahşileşmiş bir deve gördüler. Genç Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem derhal önüne geçmiş ve onu yularından yakalamıştı. Ficar muharebesine yirmisine varmamışken amcalarına ok taşımak suretiyle iştirak etmişti. Suyla dolu bir vadi karşılarına çıkmıştı. Kafile, özür diliyorum, tekrar ediyorum, kafile korktu ve durakladı. O hemen ilerledi ve beni takip ediniz dedi. Bunlar daha çocukken gösterdiği cesaret örnekleridir. Fakat asıl cihan kahramanlarının büyüklüğü karşısında eğilecekleri örnekler, Risaletten ve davetine açığa vurarak Cenab-ı Hakk'ın emrolunduğunu gürleyerek söyle, müşriklere karşı dur emrini aldıktan sonra verdiği örneklerdir. Hazreti Ali der ki, harp kızıştığı, gözler yuvasından fırladığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sığınır, onunla korunurduk. Hiç kimse düşmana ondan daha yakın olmazdı. İşte size bence harp kahramanları için en büyük iki örnek. Medine halkı bir gece korkunç bir ses duymuştu. O cihete hareket etmek üzereydiler ki, çıplak bir at üzerinde yalın kılıç, korkmayın bir şey yok haberini getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaştılar. Huneyn muharebesinde halk kaçan kaçana. O bineği üzerinde dağ gibi yerinde şöyle haykırıyor. Ben peygamberim, yalan yok, ben Abdülmuttalib'in oğluyum. O günde ondan çok sebat eden, düşmana yakın olan görülmemişti. Uzun bir hayat tarihinden bu iki örnek şunu anlatıyor. Birincisinde halk kımıldamadan o tehlike üzerine koşuyor, İkincisinde herkes kaçarken o dağ gibi yerinde duruyor.
Harbi bilenler takdir ederler ki, şecaat bu iki durumla ölçülür. Tehlikeye koşmak ve gerektiğinde ölüm çemberinde sebat etmek. Sabrı en güç, tahammülü en zor olan iki durum. Milli kahramanları kahraman yapan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de kemalinde muttasıf olduğu bu yüksek örnekler dahi onu diğerlerinden ayıran ve eşsiz kılan örneklerdendir. Ona mahsus olanları şöylece sıralamaya devam edebiliriz. Beklenmedik ve istenmedik bir davetle ortaya çıktığında, bütün alay ve işkencelere göğüs gerdiğinde, Kureyş'in kendine ve onu korudukları için amcalarına karşı ilan ettiği ve üç yıl bütün şiddetiyle devam eden boykota karşı, evinde namazına ve açıktan Kitabullah'ı okumaya devamla fiilen cevap verdiğinde, dostlarını işkence ve ölüm korkusundan Habeşistan'a gönderip Mekke'de bunlara tek başına sabrettiğinde, yardıma kendilerini vakfetmiş olan amcası Ebu Talip'le eşi Hatice validemizi peşi peşine kaybetip, bu hadise kasırgalarını bir dağ yamacı gibi karşıladığında ve nihayet bütün kabileler vazifesinden dolayı kendini ağır hakaretlerle karşıladığı, bütün yardımcıları Yesrib'e göçüp yalnız başına Mekke'de kaldığında bile her gün Kabe'ye gelip ibadet ve kıraatine aynen devam ettiği zamanlarda gösterdiği şecaatlerdir ki onu eşsiz kılmıştır. Bunlar öyle şecaat tablolarıdır ki asırlar boyu hangi milletin, hangi dinin ve cinsin kahramanlarına sunulsa, siyahı beyazı, putperesti muvahhidi onların büyüklüğünü doya doya seyredecek ve sahibini kahramanlık ölçüsü olarak kabul edecektir. Alay karşısında zayıflamayan, tehdide aldırmayan, vade papuç bırakmayan, Muhammedi fıtratı yoğuran ve onun sarsılmaz dayanağı olan eşsiz şecaat. Dikkat edilmelidir ki ona karşı düşmanları azmi kıran, kahramanları mahveden, işkence ve eziyetten daha şiddetli olan alay ve eğlenme silahıyla çıkmışlardı.
Bir defasında Safa tepesine çıkmış, Kureyş'e hitap ediyordu. Gelip dinlediler. İlahi muhasebeden bahsettiğini anlayınca da bırakıp savuştular. Ebu Leheb, yazıklar olsun sana, bunun için mi bizi çağırdın demekten kendini alamadı. Kendi aralarında Kur'an'ı dinlemeyin, ona laf katın, belki galebe çalarsınız diyerek sözleştiler. Onlar alay ve istihzanın davete karşı işkenceden daha müessir bir silah olduğunu biliyorlardı, buna sarıldılar. Kur'an-ı Kerim onları korkutmak için zakkum ağacından bahsettiğinde bunu ele alıp taşkınlıklar gösterdiler. Birisi eğlenerek, ey Kureyş, Muhammed'in sizi korkuttuğu zakkum ağacı nedir biliyor musunuz? Yesrib'in kaymaklı hurmasıdır. Keşke elimize geçse de biz zıkkımlansak demişti. Kur'an-ı Kerim cehenneme ve ona memur olan on dokuz zebaniye işaret ettiği zaman Ebu Cehil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi alaya alarak, ey Kureyş, Muhammed size cehennemde azap edecek ve sizi orada tutacak Allah askerlerinin on dokuz tane olduğunu söylüyor. Halbuki siz daha çoksunuz. Yüz taneniz birinin hakkından gelemez mi diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem halka vaaz etmek için bir yere oturunca arkasına da hemen Harisoğlu Nadır otururdu. Bu adam Hire'ye gitmiş, orada Acem düzmeleri, Rüstem ve İsfendiyar'a ait masallar öğrenmişti. Derdi ki, ey Kureyş, bana bakın, ben size Muhammed'inkinden daha güzel şeyler anlatacak, Allah'ın indirdikleri gibi ben de indireceğim der ve İsfendiyar ve diğer Acem kral ve kumandanlarına ait masallar anlatırdı. Efendimizin ashabından ve kimsesizlerden Eretoğlu Habbab, Mekke eşrafından Vailoğlu Asa yaptığı bir kılıcın bedelini istemeye gitmişti. Habbab kılıç yapardı. As ona şöyle cevap verdi. Habbab, reisiniz Muhammed size cennette oradakilerin her istediği var demiyor mu? Evet cevabını alınca, öyleyse bana kıyamet gününe kadar mühlet ver. Cennete girince sana borcumu vereyim. Çünkü ne sen ne de dostların Allah indinde benden daha kıymetli ve bol nasipli değildir diyerek alay etmişti. Mekke reisi Muğireoğlu Velid, Taif reisi ise Sakifeli Mesudoğlu Ebu Urve'ydi. Bunlara işaretle ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi küçümseyerek müşrikler şöyle diyorlardı. Bu Kur'an şu iki kabileden bir ulu kişiye inseydi ya.
Bu eğlenmeler ve alaylar sadece onların gafletini, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin de sabır ve metanetini artırıyordu. Bu minval üzere yıllar geçiyor, ruhi şecaati Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan güveni pekiştiriyor, düşmanlarının kalbine onun korku ve heybetini yerleştiriyordu. Alay ve istihza silahları da onun çelikten set gibi şahsiyetine çarpıp kırılınca müşrikler aralarında onu öldürmeyi kararlaştırdılar. Bir gece gizlice hicret niyetiyle çıkıp mağaraya sığındıklarında arkadaşı Ebu Bekir'e korkma, Allah bizimledir buyurdular. Artık tıpkı şecaatin aynalaştırdığı ruh gibi parıldayan silahların çarpışma devri başladı. Bu devir, Efendimizin nasıl sabredip rıza gösterdiğini, ne şekilde ve niçin gazap edip heyecana geldiğini gösteriyordu. Bu devir, kahramanlık tarihinin sayfaları arasında ebediyen yaşıyor, onun parlak bir sayfası yukarıda anlatılanlardı. Orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi bu sahada ve en büyük örnek olarak arz eden şecaat ve sabır işaretleri vardır.